Çok güzel bir tatile geldik. Çok güzel bir tatil geçireceğiz var ya, harika.
Ey kalkın kalkın, burayı süpüreceğim ben, kalkın.
Hanımefendi ne oluyor ya?
Temizlik görevimi yapıyorum beyefendi, bir kalkın süpüreyim buraları.
Hayret bir şey ya, ne oluyor?
Aa vallahi hayret bir şey, hadi kalk gidelim ya.
Aa,
Saati doldu doldu, haydi odanıza odanıza haydi.
hayret bir şey ya, hem para veriyoruz hem de böyle kaldırıyorlar. Allah Allah.
Göz kıyameti.
Kaan çok güzel görünüyorlar, alsana.
Hanımefendi bakar mısınız? Buyurun, bekliyorum sizi.
Ay. Bizim paramız yoktu.
Zeydanınız var. Afiyet olsun.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.